Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere sabah saat sıfır altı elli beşte Antalya'ya gelen A B D Başkanı Barack Obama'yı T G B üyeleri protesto etti.
Titre Obama, Türk gençliği geliyor.
Polis barikatına alınan Antalya Büyükşehir Belediyesi önünde toplanan T G B üyeleri ellerinde Obama posteri ve sloganlarla gerçekleştirdi protestolarını.
Emperyalistler, işbirlikçiler, altıncı filoyu unutmayın.
Grup üyeleri daha sonra ellerine ayakkabı ve çuvallarla uzun eşek oynadı. Gruba ellerinde Obama'nın posterleriyle yürümesine izin verilmezken gençler Obama'nın posterlerini çuvala yerleştirerek polise teslim etti. Daha sonra ellerinde dünyanın en büyük teröristine meydan okuyoruz yazılı pankartla Attalos heykeline kadar yürüdü. T G B üyeleri basın açıklamasının ardından olaysız şekilde dağıldı.
Atatürk gençliği görev başında.